Seni nasıl inandırabilirim bilmiyorum. Amacım oğlunu senden koparmak değil. Harun senin oğlun ve hep öyle kalacak. Sana çok saygı duyuyorum.
Saygı nedir bilmeyenin başkalarına nasıl saygısı olur?
Benimle ilgili çok yanlış düşünüyorsun. Ben düşündüğün gibi biri değilim anne ben. Sen ne dersen yapacağım. Hayatım boyunca her istediğini yapacağım ama lütfen sana anne deme hakkımı elimden alma.
Böyle tatlı tatlı konuşarak beni asla kandıramazsın. Ne yaparsan yap, hiçbir zaman seni gelinim olarak görmeyeceğim. Bunu sakın aklından çıkarma. Aklın başında mı senin? İşini doğru dürüst yapsana. Burası senin babanın evi değil. O tabakları da buraya çeyizin olarak getirmedin. Böyle tatlı tatlı konuşarak Harun'u kandırmış olabilirsin ama beni asla. Ne yaparsan yap, hiçbir zaman seni gelinim olarak görmeyeceğim. Bunu sakın aklından çıkarma.
Hey, ne bu halin? Ağlıyor musun?
Anneni evden ayrılmakla mı tehdit ettin Harun?
Evet, bunu yaptım.
Bunu kesinlikle yapmamalıydın.
Ne yapsaydım? Ne yapacaktım? Onun inadına yenik mi düşecektim?
Neyse ne. Ama yine de yapmamalıydın.
Neden anlamıyorsun? Bunu yapmak zorundaydım. Yoksa beni dinleyeceği yoktu. Hem sana bunu kim söyledi? Annen mi?
Açıkça söylemedi ama söylediklerinden onu anladım.
Onunla mücadele etmek beni tüketiyor. Evdeki herkesin birbirine destek olmasını ve çok sevmesini istiyorum. Asla kavga olmasın. Hiçbir şey. Sen bana bu konuda yardım edebilirsin.
Biliyor musun? Babam her zaman dünyada iki tür kadın olduğunu söylerdi. İlki onlarla yaşayamayacağın kadınlardır. Ve ikincisi onlar olmadan yaşayamayacağımız.
Peki ben? Onlardan hangisiyim?
Sen mi? Sen olmadan bir an bile geçirmek istemiyorum. İnan bana sensiz bir hayatı düşünemiyorum bile.
Dinle. Sanırım bütün evi temizleyip çamaşırları yıkayıp asman gerekiyordu, değil mi? O kadar iş dururken sen gelmiş mutfaktaki işleri yapıyorsun.
Önce kebap için biraz sarımsak ezeyim diye düşündüm. Daha sonra kalan işleri yaparım.
Ne yani, kebap mı yapacaksın?
Evet, kebap. Harun biryani ve kebap istemişti. Ben de gelip yapayım dedim.
Harun istedi diye kebap ve biryani yapmana gerek yok. Ben Harun'u onlardan yeterince yapıyorum. Aklın başında mı senin? O bir erkek ve bir kadının evde ne iş yaptığını nereden bilir? Eğer her gün evde kebap gibi yemekler yapmaya kalkarsan, kısa süre sonra açlıktan ölüveririz. Ondan sonra da kendimizi sokakta buluruz. Seninle evlenmeden önce ne kadar borçlandığını sen benden daha iyi biliyorsun. Evsiz kalmak istiyorsan hiç sorun değil. Biryani ve kebap yapmaya devam edebilirsin. Burası bir otel değil ki her gün pahalı yemekler yapalım.
Tamam. Ne pişirmemi istiyorsan ben de onu pişiririm. Sen ne dersen onu yapacağım.
Beni dinle. Bu evde ne pişirileceğine ben karar veririm. Bugün dal bindi, yarın sebze, öbür gün kuzu eti pişecek. Bundan böyle ne pişireceğini gelip bana soracaksın. Nasıl yapacağını da sana ben söylerim.
Peki tamam.
Önce bütün evi bir güzel temizlemen gerek. Üst kattan alt kata kadar her şey tertemiz olmalı. Temizlik bitince de bahçedeki çiçekleri sularsın. Bahçeyi de temizle. Sonra çamaşırları yıka, diğer işleri bitir. Ondan sonra da yemeği yaparsın. Bundan böyle her gün bu işleri yapmak senin görevin.
Tamam, anladım. Başka bir şey?
Başkaymış.
Baksana anne, bu kadar çalışkan bir gelin aldığın için çok mutlu olmalısın. Bütün evi tek başına çekip çeviriyor. Böyle bir kızı nereden bulacaktın ki?
Ama şimdiki kızlar gelin gittiklerinde oraya çeyizlerini de götürüyor, tamam mı?
Yapma anne. Bu kadarı fazla.
Hiç de fazla değil. Şimdiki kızlar çok kurnaz. Bu numaraları yemem ben. O kızın aklında bin tilki dolaşıyor. Bu eve sinsice planlar yaparak geldi ve bunu yakında göreceksin. Şikayet etmene bile fırsat tanımıyor o. Çok sinsi.
Bu seni hiç mutlu etmiyor mu anne?
Bu evde mutluluk mu olur? Hiç de mutlu değilim. Sen boşuna çalıştığını mı sanıyorsun? Sakın buna bakıp aldanma Rida. Onunkisi çalışkanlık değil, sinsilik. Bu sadece kocasını kontrol altında tutmanın bir yolu. Bir süre sonra bundan vazgeçecek. Hepsi bu kızım. Yengesinin hakkında konuşmamdan hiç hoşlanmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.